Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Murder Mystery iki hem yani kankam oynayacağım. Hadi başlayalım. Masum çıktık. Hiç şaşırmadım. Aa burada. Kim bilir ne. Şimdi şaka yapayım mı? Trolleyeyim mi? Çaktırma. İşte. Bir anda şey yapacağım. Korkutacağım. Baş. Ray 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 ray. Kim? On? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ana. Kankam ya. Adım kadardım manyak. Kim kim? Uy. Çok iyi vurmadı mı? Yalnız iyi. İyi şeriflik, şerifliği yaptı. Adamsın sen. Oh canıma değsin. Oh. Canıma değsin. Değsin. Diyelim. Öldü. Gökkuşağını silerler bence yakında oyundan. Şunlar kalkar. Bence alın. Benim Robux'um olmadığı için alamıyorum. Robux'suz. Ne oldu dokuz yüz kırk altı. Masum yeter ya. Bıktım abi. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Baba. Yalnız bir şey diyeceğim. Heh, biri kesti tamam. Bu, bu katil değil. Güzel. Kim bilir kim katil. Ananı. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Kim bilir kim? Şşş, sakin ol.
Ne yapacağız? Ee, bir şey diyeceğim. Ya geçenki, dünkü maç nasıl geçti? Ben onu anlamadım ya. O ne biçim maçtı arkadaş? üç sıfır yenildik ya. Bu ne biçim şans? Şans da değil. Ya Ronaldo da gol atamadı ki. Doğru. Portekiz zaten onlar. Sevmiyoruz. Bak ben şundan şüpheleniyorum. Herkesten şüpheleniyorum şu anda. Anam, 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 anam. Güzel anam, canım anam. Anam, anam, anam. Of, ya Rabbi ya Resulallah ya. İki tur mu oldu? Bir tur mu oldu? Aklımda değil şu anda. Hmm, bir tur daha oynayalım, bitirelim videoyu. Hadi bakalım. O da video çekecek herhalde. Uuu, çok kritik. Tiplere bakar mısınız? Bu arada Eymen'in e, hesabı silindi. Bir daha giremiyor. Şifresini de unutmuş. Bu yüzden yeni hesaba geçti. Tipine bakmayın, aynısını yapmış neredeyse çocuk. Yani. Evet. Ben birazdan bitireyim mi? Bitireyim videoyu. O zaman hepinize görüşmek üzere arkadaşlar.